Ben size başka bir haber getireyim o zaman. Ali Koç'la alakalı. Bir müzisyen, bir rapçi var, Ati. Kendisini daha önce de aslında tartışmıştık. Ceza'nın Altın Kelebek ödülünü aldığı zaman verdiği tepkiden dolayı. Kendisi sahneye Ali Koç istifa diye girmiş. Haberler.com'un haberine göre. Kısa süre önce Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u istifaya çağırarak protesto eden taraftarların kombine biletlerinin iptal edildiği haberi Sarı lacivertli camianın gündeminde bomba gibi düşmüştü. Ancak Ali Koç'a yönelen tepkiler yalnızca stattaki protestolarla sınırlı kalmadı. Ali 242 mahlasıyla bilinen Atilla Serin de son konserinde Ali Koç istifa sloganıyla giriş yaptı. Ünlü rapçinin konserinde yer alan binlerce hayranı da bu slogana eşlik etti.
Ya işte size ünlü rapçi. <laughs> Ünlü rapçi diyorsun Ati. Ben daha önce duymamıştım Ati 242'yi. Evet.
Evet, program yeniden 3 dede ve bir gence döndü.
<laughs>
Ben tanıyorum Ati'yi ancak nasıl demiştir acaba? Ali Koç istifa, 5 dakika sonra wow. Yine çok çete hani nasıl bir geçiş olmuştur acaba ya?
Legante'de takımları nasıl ele aldı onu söylemek <laughs> istemiyorum. Van'dan üzerinden ama o da ilginç bir konuydu.